Kışın avokadayla uğraşıyorum özellikle. Ama avokadayı bir türlü yetiştiriyoruz ama genellikle çaldırıyoruz. Bunun için ne kadar önlem alsak da başaramadık yani. Yetkililerden de şey istiyoruz, yani yardım istiyoruz. Ya geçen sene gelmişti, bayağı üç dört bin kadar çaldılar avokadayı. Ama tabii e, biz yakalayamadık çünkü gece çaldıkları için.
Bu bölgede sürekli oluyor zaten. Bir ben iki değil yani. Bu çevrede her gün bir tane hırsızlık olayı oluyor. Bence cezayı arttırmaması lazım. Ee, yani adam çaldığı zaman hiçbir şey yok. Sadece götürüyorlar. Bir iki gün içinde bırakıyorlar tekrar. Çünkü ceza yaptırım yok. Çok hiçbir şey yok. Sürekli çalınıyor yani. Bir avokado değil, muz çalınıyor. Ne bileyim her türlü şey çalıyorlar yani. Çünkü bahçeyi beklemek zor. Çünkü arazi geniş olduğu için burayı beklesen öbür taraftan çalıyorlar. Genelde olgunlaşma zamanı ama bunlar ayırt etmiyor yani. O zaman geldi miydi er, iyisini topluyorlar, küçüğünü topluyorlar. Hiç şey yapmıyorlar. Tabii bunu bir de alan kişiler var. En önemlisi bu. Bunlara da yaptırım olması lazım. Alıyor mutlaka, market olsun şey olsun. Onlar alıyor yani. Başka kim alacak?
E, Dimçay'ında üreticiyiz, çiftçiyiz. E, muz yetiştiriyoruz, avokado yetiştiriyoruz. E, biz bu çiftçilik emek gerektiren bir iş, emek veriyoruz. Yıllarca uğraşıyoruz ama hırsızların önünü kesemedik. E, ne kadar önlem alsak da e, oluyor hırsızlık. İşte bahçemizin etrafını çevirdik, köpekleri besliyoruz. Gerekirse geceleri nöbet tutuyoruz ama bir şekilde çalıyorlar. Bunlar bu işleri bilen kişiler, ürünün ne zaman çalınacağını, ne zaman hasat edilip satışa sunulacağını bilen kişiler bu şekilde gelip çalıyorlar. Bu.
Bizim birinci problemimiz, en büyük problemimiz hırsızlık. İşte son dört beş yıldır artaraktan her yıl yeni hırsızlar çıkaraktan artaraktan devam ediyor. İşte bunun en büyük sıkıntısı, çoğalmasının da sıkıntısı, cezai işlemlerin yetersiz olması. Şimdi bize ilk başlarda diyorlardı hep geçiştiriyorlardı. Bahçenin kenarını çevirin, işte çitle çevirin, yok kamera koyun, yok şunu yapın, yok bunu yapın. Hepsini yapıyoruz. Hiç fark etmiyor. Zaten şu da var, hani çitle bahçenin kenarını çevirmemizin herhangi bir önemi yok. Çit dediğimiz bir telle çeviriyoruz, penseyle kesiyor. Kesmesi ancak bir iki dakikasını alıyor, tekrar giriyor. Şimdi e, şu soruluyor işte bize yakalandığı zaman bize soruyorlar ki işte bahçede e, tel var mı yok mu diye onu soruyorlar. İçeriye giren hırsıza şunu sormuyorlar. Sizin ne işiniz vardı? Bu bahçede hiç bunu soran yok. Yani siz neden geldiniz? Bu tarla kimin? Ne işiniz var? Burada bunu soran yok. E, yakalanıyorlar. E, bir gün sonra salınıyor. Hatta bir gün sonra da değil, aynı gün içerisinde salınıyorlar. E, yok efendim hafif kusurlu suça giriyormuş. Yok şu sebepmiş, bu, bu sebepmiş. İşte diyorlar işte B Ç'nin on yedinci suçu, S Ç'nin yirmi dördüncü suçu. Yani kaça, kaça kadar saydıracaklar bilmiyoruz. elliye mi çıkacağız, otuz beşe mi çıkacağız? İsim yok. Desen ya sen Yeşilözköy'ünden Recepoğlu Hilmi Sevilgen hırsızlık yapmıştır. Bunu söyleyin. Bu şekilde söyleyin. Benim köylüm e, rahatsız olsun bu konudan. Babam rahatsız olsun, dedem rahatsız olsun. Ama yok. S Ç'nin yirmi dördüncü suçu. Bu ne?
Hani abartısız ürünümüzün e, zaten çiftçilik çok masraf. Her geçen gün masraflarımız artıyor. E, her türlü masraflarımız artıyor. Üçte biri masrafa gidiyor. Üçte birinde hırsızlar götürüyor. Üçte biri de bize kalıyor. Yani onda da çiftçinin bir adam olacağı bir şey yok ki. Üçte birle karnını doyuracağım diye uğraşıyor. Yani üçte bir, üçte bir, üçte bir çalışıyoruz. Yani üçte biri bizim, üçte biri hırsızların sağ olsunlar. Hani hiç olmazsa onu bari geçmeseler yani.
İşte belki hırsız döktü, ben biliyor musun?
Bak.
Gel. Ben yeni geldim yayladan.
Tamam biz yaylaya gidiyoruz. İşte çalıyorlar de.
Tabii canım çalıyorlar işte, bekle Mehmet görebilirse görür, göremezse yok. Ne, yarısı toplandı evvel bizim. Bildiğimiz mi var? Ne yapacağım? Çaremiz yok. Anlamıyorlar. Muhtara söyledik ki muhtar söyle at biliyor. Muhtar da söylemiyor.
Çalanlar da belli mi?
Belli belli de olmaz mı? Yabancı mı çalacak kardeşim? Ama söyle.
Evet.
Biz bağırsak suçlu oluyoruz. Biz kamera taktırdık. Çare bir sürü kamera parası verdik. Bizim evde kamera var. İşte ümit ona, başkaysa çare yok. <laughs> Bizlerde bir şey yok. Vallahi bilmem ne yapacağız burada. Zor. Ne yapalım? Başka bir çaremiz yok.